Sevgili arkadaşlar, sizlere beyaz üzümden beyaz şarap evde pratik bir şekilde nasıl elde edilir onu anlatacağım. Asmamda kalan beyaz üzümleri değerlendirmek için beyaz şarap yapmaya karar verdiğimde internette çok sayıda kırmızı şarap üzerine paylaşım olduğunu gördüm. Beyaz şarabı ise anlatan pek paylaşım olmadığı için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Şarap az tüketildiği takdirde sağlığa faydalı bir içecek olduğunu biliyoruz. Türkiye'de ise üzüm üretimi dünyada beşinci sırada olmasına rağmen şarap yapımında ve ihracatında ise kırk sekizinci sırada olmamız ülkemizde şaraba yeterince önem verilmediğini açıkça ortaya koyuyor. Şarap elbette kaliteli şarap kaliteli üzümden elde edilir. Ege bölgesinde çok çeşitli üzümler olduğunu biliyoruz. Benim elimde bulunan üzüm ata sarısı üzümü, beyaz çavuş ve kardinal üzümünün melezlenmesinden elde edilmiş. Asmada kalan son üzümleri toplayıp beyaz şarabı yapmaya başlayacağım. Şarap tarihine gelir isek, şarap milattan önce altı bin ve beş bin sekiz yüz yılları arasında Gürcistan bölgesinde rastlandığını ve o tarihlerde yapılmaya başlandığını bulgular bize göstermiştir. Çin'de ise milattan önce sekiz bin yılında meyve, testilerde kalan tortulardan anlaşıldığına göre meyve ve pirinç mayalandırılarak elde edilmiş şarap yapımına rastlanmıştır. Bunlar düşünüldüğünde şarap tarihinin çok eski olduğunu görmekteyiz. Bu yaz kurak geçti, hiç yağmur yağmadı.
Bu sene üzüm.
Üzüm de bu sırada sıcaktan dolayı oldukça özlendi ve şekerlendi. Şarap yapımına daha hazır hale geldi. Dün üç Aralık'ta ilk defa yağmur yağdı. Yağmurun ardından dört Aralık'ta hemen üzümleri topladım. Asmamız tamamen organik. Hiç ilaçlanmadı. Suni gübre kullanılmadı. Doğal olarak yetiştirildi.
Saplarından ayırdığımız beyaz üzüm tanelerini büyük leğenden ezmesi daha kolay olsun diye daha küçük bir kaba alıyoruz. Küçük kabımızda elimizle eziyoruz. Ezdikten sonra taneler tüm kalmayacak şekilde posasıyla beraber taneler tek tek patlatılıp suyu ve posasıyla beraber on beş litrelik kavanozumuza yerleştiriyoruz.
Yaklaşık on beş kilogramlık üzümden sıkarak posası, kabuğu ve suyuyla birlikte on beş litrelik kavanoza bu şekilde sığdırdık. İçinde boşluk kaldı. Boşlukta fermentasyonda genişleme olacağı için gerekli. Ağzı açık olarak yaklaşık iki gün, üç gün serin oda sıcaklığında ve bir gölgede, bir köşede bekleteceğiz. Fermantasyon başladığını gördükten sonra ikinci safhaya geçeceğiz. Cibre haline getirdiğimiz üzüm kabuklu ve çekirdekli şırasıyla birlikte koyduğumuz on beş litrelik kavanozdan şimdi ikinci safhaya geçmek üzere iki gün sonra, iki gün bu vaziyette bekleyip fermentasyonun başladığını gördükten sonra e, beyaz şarap yapacağımızdan dolayı kabuğuyla birlikte fermantasyon olmasının uzun süre almaması gerekiyor. Kabuğundan ayırıp şırasını şişeye doldurup şıra olarak fermantasyona devam edeceğiz. Şimdi on beş litrelik kavanozdan bir tülbent yardımıyla süzerek süzdüğümüz şıraları da damacanaya doldurup fermantasyon işleminin ikinci safhasını başlatacağız. Posasından ayırdığımız üzüm suyunu on beş litrelik kavanozumuza yine tülbentle süzerek dolduracağız. İşlemimize başlıyoruz. on beş kilogram üzümümüzden yaklaşık beş altı litre kadar üzüm suyu çıktı, şıra. Bunu fermantasyon için sızdırmaz bir kapakla kapatıp gazının içindeki fermantasyon gazlarının dışarı çıkıp içine hava girmemesi için böyle bir düzenek. Hava kilidi de diyorlar. Hazır hava kilitleri de satılıyor, internetten bulunabilir. Fakat evde böyle pratik bir çözümde bir kapağın içini delerek ortasını akvaryum hortumuyla
Birleştirdim. Kenarlarından sızdırmasın diye silikonla sıvadım. Ağzını bir litrelik su kabının içerisine koyarak kabarcıkların su içerisinden dışarı çıkıp içine hava girmemesini sağlıyoruz. Bu şekilde ikinci fermantasyonu bekleteceğiz. Üzüm suyunu cibresinden ayırdıktan sonra fermantasyonun devam etmediğini görünce fermantasyonu başlatmak üzere bir çay bardağı şeker ilave ettim. Maya olarak da bir bardak arpayı kaynama noktasına kadar ama kaynatmadan haşlayarak suyunu bir bardak su, su bardağı olarak maya diye üzüm suyuna ilave ettim. Fermantasyon hızlandı. yirmi beş gün sonra artık kabarcıkların çıkmadığını görünce fermantasyonun tamamlanmış olduğunu anladık. Fermantasyonu tamamlanmış olan, şarap haline gelmiş olan bu üzüm suyunu filtre ederek üç litrelik şişelerimize aktaracağız. Fermantasyonu tamamlanmış şarabı kavanozdan filtre ederek şişelerimize alacağız. Kapağı ters çevirerek aynı hortumu kullanmak suretiyle sifon yapacağız. Bu şekilde. Üstten alacağız ki dipteki tortular şişeye girmesin. Böylece altı litreye yakın şarap elde ettik. Kavanozun dibinde biriken tortuyu görebilirsiniz. Şişelerden ilk aktardığım daha açık renkli, dibe doğru olan ikinci şişe ise daha bulanık gibi görünüyor. Birkaç gün geçtikten sonra bir kez daha filtre edeceğim.